Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Hunger Games'in üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yine bir ve ikinci bölümlerden kalma arkadaşlarımızla devam ediyoruz. E, genellikle videoları bu arkadaşlarla çekme, çekiyoruz yani. Genellikle. Bu arada bir takım arkadaşımıza V I P geldi. Elinde e, diamond baltası ve tüm zırhı var. Çok iyi yani. Kumru arkadaşımız burada. Yine üç kişiyiz. Her an beş dört üç diyebilir. Şimdi başlayacağız. beş. Tamam, başlıyoruz. Hadi bakalım. Hoppa. O chest'i açtılar. Hop hop hop, hadi be. Ya bu muydu? Tamam, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Çekil. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam. Tamam, hadi devam edelim. Gelin. Neredeler, neredeler? Tamam. Şurada bir chest var. Ama almışlardır zannediyorum. Evet. Şu arkalarda arkadaşlar dört beş tane chest var. Onu biliyorum. Birincisi şurada. Tamamdır. Çok iyi çıktı. Tamam. Çok iyi hem de. Evet. Full iron oldum neredeyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuralarda iki üç tane daha chest var. Şuralarda ağaçların üzerinde chest var ama yani alması biraz uzun sürüyor. Bu arada şu adama da almak istiyorum. Aa, bizim takım arkadaşımızmış. Tamam. Ekmek, stick, demir varsa mesaj atarlar. Diamond buldum bu arada. Diamond, domuz eti. Tamam. Onlara da zırh aldım. Onlara da yazayım, gelin zırh vereyim diye. Tamam, gelmişler. Alsınlar şunları. Attım. Alın şunları. Şunu da alsın. Şu yemek de atalım. Tamamdır. Bir diamond daha bulursak diamond sword yapacağız.
Tamam. Şuranın tepelerinde chest vardır herhalde de. O su biraz şey yani. Üşendirici geldi. Bir diamond bulursak hemen orta dibimizde diamond sword yaparız. Şurada da crafting table var arkamızda. Orada da yapabiliriz. Bir diamond bulsak bizim için çok iyi olacak arkadaşlar. Şurada bir chest var. Yemek, stick. Tamam. Tamamdır. Evet, üç tane demir bulduk. Bir de stick bulduk. Şu an demir kılıç yapabiliriz arkadaşlar. Ama bir diamond bulup diamond kılıç da yapmak istiyorum aslında. Şuralarda da bir chest var bayağı. Oralara da gidelim. Hmm, gereken bir şey yok bize. Şuraya bakalım. Evet, zırh var aslında burada. Yemek de var. Onlara bırakayım, alsınlar. Tamam, geldiler. Alsınlar onları. Pasta falan vardı. Tamam, buralarda bir chest daha var, evet. Bir diamond daha bulsak bizim için çok iyi olacak arkadaşlar. Ama şurada bir adam geliyor. Demir kılıcı var arkadaşlara da. Of, hem de iki kişiler. Kapışıyorlar herhalde onlar ama. Evet, ikisi de birbirlerini öldürdü herhalde ama. Takım olarak da alsak benim için daha iyi olacak. Hop hop, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Dalın dalın dalın. Ben bayağı vurdum. Dalın dalın, siz de dalın. Ay, helal be, tamam, çok iyi. Adamın demir kılıcını da ben aldım. Adamın demir kılıcını da ben aldım. Diğer demiri de arkadaşlara vereyim. Onlar, onlara yapalım. Demir kılıç. Crafting table şu üst tarafta. Chestler yenilenmiş. Yenilenmiş. Yap bakalım. Evet. Bir diamond bulursak harbiden çok iyi olacak. Bir diamond bulalım. Bir diamond. Chest açmamıştım. Tamam, yokmuş. Diamond bulan varsa. Arkadaşlar da diamond var mı? Bir bakalım. Soralım. Diamond diye soralım bakalım var mı? Bir şey yazdılar mı?
Chest dedi. Chest'e mi koymuş? Evet, chest'e koymuş arkadaşlar. Çok iyi. Takım arkadaşımız Diamond'ı chest'e koymuş. Hemen bir Diamond Sword yapalım. Onlar alt taraftan beni korusun hemen. Tamamdır. Diamond Sword'umuzu da yaptık arkadaşlar. Demir kılıcı da o arkadaşlara verelim. Onların eline bakayım. Tamam, onların de iyi de. Şu demir kılıcı ben chest'e koyayım. Onlar alırlar. Diamond balta da var. Diamond balta da koydum onlara. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Bir demir kafalık varsa güzel bir şey olur. Şurada bir ekmek vardı. Ekmekleri alalım. Pastayı da alalım. Şu gereksizleri boşaltalım. Şunu, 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 şunu. Tamam. Tamam. Şunları verelim. Tamam. Bu arada birisi birbirlerine vurdu. Tamam. Herkes burada herhalde. Tamamdır. Çok iyi gidiyoruz. Gitmece üçümüz mü kaldık acaba diye düşündüm ama birileri vardır illa. İki dakika kaldı bu arada gitmece. Tamamdır. Bir şey yazmışlar. Yok, tamam. Onların zırhı da iyi. İyiyiz yani. Bakalım. Tamam. Diamond baltası var ikisinin de herhalde. Tamam. Adam bulsak. Yani aa, bir adam var, evet. Şu adamı üç kişi kesersek çok iyi olur. Şu adamı üç kişi dalarsak çok feci olur. Evet, adam bizi üç ismimizi görünce tabi doğal haliyle kaçıyor, normal. üç kişi sıkıştırırsak çok iyi olur. Bu, bu arada kaldı orada, tıkandı. Tamam, oraya çıkıyor. Deathmatch'te yine biz seni alırız, o sorun değildi. Şimdi alsak adam azalır, çok daha iyi olur. Ve kendisi öldü herhalde. Kendisi çıktı oyundan diye tahmin ediyorum. Çünkü birisi öldürmedi. Evet. Başka adam mı ölmüş? Neyse. Ee, evet, başlıyor arkadaşlar. Kaç kişi kaldık bilmiyorum ama bizden bir başka kişi daha var diye şey yaptım ama evet. Bartolomos diye değişik bir adam var. Yabancı herhalde. Kendini yaktı bu arada. Tamam, dal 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 dal, hop hop. Tamamdır. Onu da ben aldım. Tamamdır. Vurmasın kimse birbirlerine. Başlayalım mı diye soralım. Başlayalım mı dedim. Ve bir arkadaş yanarak öldü. Neyse, canı sağ olsun. Biz de şu arkadaşla başlayalım artık isterseniz.
Başlayalım hadi bakalım. Evet başladık arkadaşlar. Evet arkadaş da yanıyor. Ve ben de yandım. Evet arkadaşlar ben kazandım ve bu arada bir kişi daha var herhalde. Şu an bizi lobiye aktarmadı. Bir kişi daha var herhalde arkadaşlar ama ben bunu yendim sayıyorum. Çünkü bazen hiç bu adamlar gözükmüyor. Bazen böyle oluyor. Ama biz bunu yendik sayalım. Ve bu videomuzu da burada bitirelim. Abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar. Dördüncü bölümde yine aynı takımda görüşmek üzere.